Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü hikaye tasarımımızdan birini göstermek istiyorum. Türkiye'de yapılan bir hikaye, hareketli uçak diye. Havaalanı çizilmiş. Öğrencilerimiz bunun benzerlerini yapsın diye video yapıyorum. Bazı yerlerinde hareketli yerler var. Mesela şurada bavulların hareket ettiği bantı. Evet, bir daire çizilmiş. Normal kalın kağıt. Mukavvadan yapabiliriz. Renkli kuşe kağıtlarından resim yapabiliriz. Dönen kısmına da yuvarlak daire cetvel gibi çizip üzerlerine eşyaları koyabiliriz. Evet, hareketli bir hikaye bu. Evet, yine havaalanında eşyaların gittiği küçük tren gibi birbirine bağlı araçlar var. Uçağımız. Burada içine sokup çıkaracağımız bölüm var. Evet. Uçaktan inen ve binen yolcular var. Bu bir havaalanı. Bakın. Bir uçak gelip gidiyor. Arkada. Tekrar havalanmış. Uzakta bir uçak. Birisi yakında inmek üzere olan ya da havalanmak üzere olan bir uçak. Hareketini yapmak için iki mukavvanın arasına bir mukavva daha geçirilmiş arkadaşlar. Sonra gökyüzü çizilmiş. Evet, uçağımız ve pilotlarımız. Uçağın hareketini sağlamak için makas gibi bir şey yapılmış, bakın. Parmağımızla itebiliyoruz. Çok ilginç. Biz de bunu yapabiliriz çocuklar. Hikayenin son sayfası el göz koordinatlarını sağlayabilecek, yakından uzaktan gösterebilecek hareketli bir kitap. Eminim siz de eğlenmişsinizdir. Buna benzer mukavve ve renkli kağıtlardan ilginç bir hikaye yapabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalınız. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.